Merhaba sevgili yaylar. 2021'e hoş geldiniz. Size 2021'in yay burcunu etkileyecek genel temalarından bahsedeceğim. Eğer yükselen burcunuz yaysa bu bahsedeceğim temalar hayatınızda birebir kendini gösterebilir. Güneş burcunuz yaysa ve gündüz doğduysanız ya da ay burcunuz yaysa ve gece doğduysanız yine bahsedeceğim temalar hayatınızda tezahür edebilir. Ama yükselen burcunuzu biliyorsanız o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. 2021'in ayak sesleri 2020'de burcunuzda gerçekleşen tutulmalarla zaten gelmeye başlamıştı. Sizin kişiliğinizi, karakterinizi, hayata karşı genel tutumunuzdaki değişiklikleri anlatacak tutulmalar 2021 yılında da devam edecek. 26 Mayıs'ta burcunuzda gerçekleşecek ay tutulması kendinizle ilgili konularda farkındalığınızın artmasına sebep olabilir. 10 Haziran'daki İkizler Güneş tutulmasından sonraki 6 aylık dönemde hayatınızda önemli bir ilişki başlayabilir. Ya da halihazırdaki ilişkinizde bir takım değişiklikler olabilir. 2021 yılı kendinizi bir konuda eğiteceğiniz, master, doktora gibi akademik çalışmalara başlayacağınız bir sene olabilir. Bu konularda zorluk, kısıtlama yaşayabileceğiniz gibi şansınız da yaver gidebilir. Mesela istediğiniz bir okulda eğitime başlayabilirsiniz ama o okulda çok çalışmanız gerekebilir. Bu sene tez yazdığınız bir sene de olabilir. 2021 yılında şehir değişikliği ya da ülke değişikliği söz konusu olabilir. 14 Mayıs 28 Temmuz tarihleri arasında ev, yuva ve yerleşim yeri konularında şanslı bir döneme gireceksiniz. Ailenizin genişlemesi söz konusu olabilir, yabancı bir ülkeye taşınma olabilir, daha büyük bir eve taşınma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu şansınız 2022 yılında da devam edecek ama 2021 yılında bahsettiğim tarihlerde, yani 14 Mayıs ile 28 Temmuz arasında sanki bu konularda küçük kısa bir fragman yaşayacaksınız. 2021 yılında iş ortamınızda ani değişiklikler olabilir. Yanınızda çalışanlar ayrılabilir, siz işinizden ani bir şekilde ayrılabilirsiniz. Özellikle 17 Şubat, 14 Haziran ve 24 Aralık tarihlerinde ve bu tarihlerin civarlarında bu bahsettiğim konularda ani değişiklikler yaşanabilir. Sevgili yaylar, tutulmalarla kendinizi baştan yaratabileceğiniz bir seneye giriyorsunuz. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.